Evet, merhaba, selamlar değerli dostlar. <clears throat> Bu videomda sizlere şu benim mouse imlecim gördüğünüz gibi siyah beyaz. Bunu nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. DeviantArt diye bir site var. Ben yanlış söylemiş olabilirim. DeviantArt Art Mouse diye tıklıyorsunuz. Buradan bütün mouse seçenekleri var. Night Diamond, Crystal Clear, işte Cart Curt vesaire, Techno Blue filan. Bunlardan herhangi birine tıklıyorsunuz. Yani mesela şu olsun. Nasılmış? Bu çok gıcıkmış. Şöyle yapayım. Bunu ücretli sandım bir an ya. Çok güzelmiş. Şöyle. Bunu download etmek için siteye üye olmak lazım. Şuradan mesela şifre şeyimizin mail adresini yazalım falan. Burası size hızlandıracağım ben büyük ihtimalle. Şurayı da bir sallarsak 95 diyelim, atıyorum. Ya of, kullanmıştım ben bunu da. Şimdi DeviantArt'tan ne istiyorsun diyor.
Şöyle bir atıyorum. Atıyorum. Bu kısımları tamamen atıyorum.
Continue diye ne kadar işaretleyecektim zaten. Şimdi geldi bu. Bir de doğrulama istiyor tabi. Buraları siz bulanık göreceksiniz. Şöyle confirm ediyorum. Tamamdır. Şimdi şu değil de buydu. Şöyle kapatıyorum, yeniliyorum. Ben işleri biraz ters yapmayı seviyorum.
Mesela şöyle kaydolduk falan filan işte. Şunu indiriyoruz abi. Free. Premium falan diyor ama. Heh, indirdi, tamam. Kendime şey yapıyorum ya, iş çıkarıyorum ya. <clears throat> Şimdi buradan fare ayarlarına geliyoruz. <clears throat> Masa üstünde zaten çıkartmıştık dosyamızı. Ek fare seçenekleri, bu açık kalıyor. Installer diyor bu. Buradan yükle diyoruz. Okey diyoruz. Bir şeyler oldu. Ama hala işaretçimiz gelmedi. Ona da şuradan ulaşacağız. Böyle diyoruz. Daha saçma sapan bir şey ya. Yapayım mı sence? Yapayım hadi. Görün nasıl oluyor. Özgün şemayla kullanılıyor diyor. Tamam. Olsun. Ya saçma sapan bir şey oldu bu ya. Bu ne böyle ya? Gerçi biraz havalı da. <clears throat> Şuradan YouTube kanalıma abone olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenmediyseniz beğenmeyeceksiniz zaten. En son bu videomu atmıştım. Öyle. Videoyu şimdi uzattın falan diyeceksiniz. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.